Merhaba arkadaşlar. Bugün karşınıza çok güzel bir patlıcan yemeği tarifiyle bulunuyoruz. Yapacağımız yemeğin adı Bostan Patlıcan Kebabı. Daha önce karşınıza saksı kebabı olarak çıkmış olabilir, bostan patlıcan kebabı olarak da duymuş olabilirsiniz. Fakat daha önce görmüş olduğunuz ve denemiş olduklarınızdan çok daha farklı bir şekilde köfteli olarak yapacağız. Patates, havuç gibi lezzetlerle de ayrıca tat katacağız. Ve yemiş olduğunuz diğer kebapların hepsini bir kenara bırakıp bunu denemiş olmaktan, görmüş olmaktan mutluluk duyacaksınız. Ben size hızlıca bir malzemeleri aktarayım ve sonra yapım aşamasına başlayacağız. Öncelikle köfte için malzemelerimiz yaklaşık yarım kilo kadar kıymamız bulunuyor. Bir tutam kadar maydanozumuz bulunuyor. Bir çay bardağı kadar galeta unuyla bir çay bardağı kadar da ekmek içimiz bulunuyor. Aslında ekmek içi varsa tamamını ekmek içi de kullanabilirsiniz. Yoksa tamamını galeta unu da tercih edebilirsiniz. Bir çay kaşığı kadar tuz, bir çay kaşığı kadar kırmızı biber ve bir çay kaşığı kadar karabiberimiz bulunuyor. Bir küçük kuru soğanımız var. Onu küçük küçük doğradık. Bir diş de sarımsağımız bulunuyor. Bunu da küçük küçük doğradık arkadaşlar. Ve üç adet bostan patlıcanımız var. Aslında beş adet bostan patlıcanı tercih edecektik ama elimizde şu an bu var ve e, bir tane de iki tane kadar da normal patlıcan kullanacağız ama tamamını bostan patlıcanından yaparsanız çok daha lezzetli olacaktır. Bir çay bardağı sıvı yağımız var. Bu kızartma yapmak için kullanacağımız yağımız olacak. Şöyle bir sos hazırladık. Bir tatlı kaşığı kadar domates salçamız bulunuyor. Bunu bir e, su bardağı kadar suyla E, sıvı kıvamına getirdik arkadaşlar. İnce dilimler halinde doğramış olduğumuz havuçlarımız ve patateslerimiz bulunuyor. Ve bunun yanı sıra da çeri domates kullanacağız süslemek için. Ve yine aynı şekilde süslemek için kaşar peynirimiz bulunuyor arkadaşlar. Yine biraz da maydanozumuz var süslemek için. Bütün malzemelerimiz bu kadar ve şimdi yapım aşamasına geçiyoruz. İlk olarak arkadaşlar köftemizi yapmaya başlayacağız. Köftemiz için kıymamızı kabımıza alıyoruz. İnce doğradığımız kuru soğan ve sarımsağımızı da ekliyoruz. Yine küçük bir şekilde doğradığımız maydanozlarımızı ekliyoruz. Ekmek içi ve galeta unumuzu da harcımızın üzerine ekliyoruz arkadaşlar. Ve son olarak da baharatlarımızı ekliyoruz. Şimdi köftemizi bir güzel kıvam alması için yoğurmaya başlıyoruz.
Güzelce bütün malzemeleri birbirine harmanlıyoruz. İyice özleşen malzemelerimizi köfte kıvamına getireceğiz. Böyle büyükçe köfteler yapıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz formda. Bütün köfteleri böylece tamamlamış olduk arkadaşlar. Ve şimdi köftelerimizi bir köşeye koyup dinlenmelerini sağlayacağız ve biz de patlıcanları yapım aşamasına geçeceğiz. Evet arkadaşlar, patlıcanları yapım aşamasına geçiyoruz. Kök kısımlarını kestiğimiz patlıcanlarımızı alacalı bir şekilde soyacağız.
Bunun için böyle.
Şöyle ikiye bölmüş olduğumuz patlıcanımızın içini bir tane oyacak yardımıyla bu şekilde oyuyoruz arkadaşlar. Evet, tam olarak görmüş olduğunuz gibi. Evet arkadaşlar, bütün patlıcanlarımızın oyma işlemini hallettik ve bu şekilde içlerini tuzla oyuyoruz. Tamamını bu şekilde ovduktan sonra yağda bunları tam anlamıyla kızartma değil, çünkü zaten fırında yapılan bir yemek olacak. Biraz, çok az bir kızartma işlemi gerçekleştireceğiz. Evet arkadaşlar, bir çay bardağı sıvı yağımız vardı. Yağımızı çok güzel bir şekilde kızdırdık ve patlıcanlarımızı bu yağın içerisinde çok az bir çevire çevire çok az bir şekilde kızartacağız. Fazla kızartmıyoruz çünkü biz yağ çekmesi istemiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yan bir şekilde çevire çevire kızartıyoruz. Böyle olunca da çok fazla içi yağ çekmemiş oluyor. Her tarafı kızaran patlıcanlarımızı böyle çıkarıyoruz. Yani gördüğünüz gibi dışı kızarıyor arkadaşlar. Öyle içinde kızarmasını beklemiyoruz. Amacımız çok fazla kızartmak değil bunda. Bütün patlıcanların kızartma işlemini tamamladık. Kalan yağla havuç ve patateslerimizi şöyle az bir şey çevirerek kızartacağız arkadaşlar. Patates ve havuçlarımız kızarttı. Ee, aynı tavada çok hafif yağda ya hatta yağsız tavada bu şekilde bunları da köftelerimizi kızartmaya başladık. Kızartmaktan ziyade çok az kızartacağız arkadaşlar. Şöyle hızlıca bir arkalı önlü çevirip kızartma işlemini bitireceğiz.
Zaten gördüğünüz gibi hemen çok hızlı, tava sıcak olduğu için çok hızlı bir şekilde pişmeye başladı. Hemen çeviriyoruz. Yani amacımız çok fazla kızartmak değil burada. Evet, köftelerimiz tamamen arkalı önlü hafif pişti arkadaşlar. Güzelce borcama serdiğimiz, kızartmış olduğumuz bostan patlıcanlarını şimdi içlerine köftelerimizi ikişer tane, bakalım, hatta üçer tane diyor annem. Üç tane köfteyi şu şekilde koyuyoruz içine. Ortasına bir tane kızarttığımız havuçtan ve patat-, kızarttığımız patateslerden kenarlarına koyuyoruz. Ve en ortasına da bir tane çeri domatesi koyuyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi bir kebap oluşturduk bostan patlıcanımızdan. Şimdi tamamını bu şekilde yapmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Bostan patlıcanı dışında olan, e, uzun patlıcan, kemer patlıcanlarımız vardı. Onları da böyle uzun uzun yapmıştık. Gördüğünüz gibi. Onların içerisine de birer tane köftemizi yerleştiriyoruz. Bunlar kaşarlı, diğerleri böyle sebzeli olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bütün patlıcanlarımızın içlerini köfte ve sebzelerle doldurduk. Üzerine kaşar peyniri, peyniri ekleyeceğimiz patlıcanlı kebaplarımıza domates koymayıp diğerlerine domatesi koyduk. Kaşar peynirini koyuyoruz şimdi. Gördüğünüz gibi. Dur. Evet, maydanozla süsleme işlemlerini tamamlıyoruz. Son dokunuşlar. Ve en son aşama olarak hazırladığımız domatesli sosumuzu düzgün bir şekilde aralara koyuyoruz arkadaşlar. Evet, tamamını kullanıyoruz sosumuzu. Arkadaşlar bu şekilde hazırladığımız yemeğimizi şimdi fırına koyacağız. Evet arkadaşlar, önceden ısıttığımız iki yüz derecelik fırında yaklaşık bir yarım saat, hatta yirmi dakika kadar pişirme işlemi gerçekleştireceğiz ve fırına gönderiyoruz yemeğimizi. Evet arkadaşlar, yaklaşık bir yarım saat kadar yemeğimiz pişti fırında. Gerçekten çok lezzetli gözüküyor.
Ve yemeğimiz servise hazır arkadaşlar. Harika bir görüntü, harika bir lezzet. Misafirleriniz için, kendiniz için yapabileceğiniz inanılmaz lezzetli bir yemek oldu bu. Hepinizin mutlaka denemesini istiyoruz. Denediğinizde e, bir şekilde yorum yapıp bize beğenilerinizi iletirseniz çok mutlu oluruz. E, ayrıca böyle güzel videoların devamı için de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sonuna kadar izlediğiniz, destek olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.